Suriye diretti, ben buna izin vermiyorum dedi. Rusya da istemedi. Rusya da dedi ki eğer Katar'dan gaz Avrupa'ya bakarsa bu Türkiye'nin yararına olacaktı. Ama Katar'dan gelen gaz Avrupa'ya bakacağı zaman o zaman Rusya'nın gazı ne olacak? Amerika diyor ki Rusya'yı yalnız bırakalım diyor. Ve ne yaptılar? 2014 senesinde Rusya'da olaylar başladı. 2011'de de Suriye'de başladı. Suriye'de olaylar başlamadan evvel Türkiye'de önemli değişiklikler yaptılar. Teşkilatlara, şuraya, buraya bir sürü atamalar yapıldı. Amerika ile yakın olan, İsrail'le ve Amerika ile. Zaten şu anda geldiğimiz yer İsrail ve Amerika'nın projesine aracılık yaptık biz. Şimdi diyorlar ya, yok biz burada iyi, doğru ata oynadık. Doğru ata oynadın ne demek? Amerikan atını oynadın. İsrail Amerika atını oynadın. Doğru at dediği o. Şimdi burada Suriye'yi tasfiye etmek gerekiyordu. Amerika'da raporlar yazdı. Dediler ki Irak'ı tasfiye ettik. Irak'ta biliyorsunuz Sünniler iktidardaydı. İktidarı Sünnilerden aldılar, Şiilere verdiler. Dediler ki Irak Şiileri Arap'tır. Bunları Fars Şiilerine karşı kullanınız. Kullanamadılar. Ama Irak'ı da darmadağın ettiler. Irak'ta şu anda 93-94 milyar varil petrol rezervi var. 94 milyar varil ama az, az sürünüyorlar. Ve bizim de en kötü zamanda bile Zekeriya Mete buradadır. İhracatçılar Birliği Başkanlığı yapmış. En zor zamanda bile 7-8 milyar dolar Irak'a bizim ticaretimiz var. Suriye şimdi açılırsa en az 15 milyar dolar ticaretimiz olacak. Bu ne demektir? Türkiye'de üretim artacak demektir. Üretim artınca ne olur? İşsizlik azalır. Ve biz Suriye'ye, Mısır'a ambargo uygulayarak bu memleketi ekonomik olarak zor duruma soktuk. Ama ne oldu? Gittik sonra Sisi'ye dedik ki Sisi kardeşim gel beraber çalışalım. O zaman niye kavga ettin? Biz çok uyardık hükümeti. Dedik ki Mısır'ı İsrail'in dışında kimseye veremezsin. Mısır'da bağımsız bir yönetim olmaz. Olursa Mısır'ı bölerler. O %10 Hristiyan var orada. Hristiyanlara iktidara verirler. Bunu en iyi Enver Sedat görmüştü. Enver Sedat biliyorsunuz gitti Knesset'te İsrail parlamentosunda konuşma yaptı. 81'de öldürdüler onu. Kendi adamları öldürdü. Yani törende öldürdüler onu.
Ama ondan evvel bir Nobel ödülü verdiler ona. Öyle yapıyorlar işte. Önce ödül veriyorlar, sonra öldürtüyorlar, sonra da diyorlar ki cenazesi güzel olsun. Şimdi bu boru hattını yapmak için önce Rusya'yı meşgule almak gerekiyordu. Rusya'yı meşgule aldılar. 2014'te Rusya'da dediler ki biz Rusya'yı NATO'ya alacağız. Ukrayna'yı. Ukrayna'yı NATO'ya aldığın zaman Kırım bölgesini biliyorsunuz. Rus donanması Kırım bölgesindedir. Rus donanması nereye gidecek? Baltık Denizi'ne gitse kapalı deniz. Yahut da Uzak Asya'ya gidecek, oranın bir anlamı kalmaz. Diyorlar ki Karadeniz'de başka yer yok bu. Karadeniz'i bilenler Rusya'ya gitmiş onlar bilirler. Dağlar hemen denize dik olarak iner. Oralarda liman yani donanmayı koyacak yer yoktur. Rusya dedi ki bize söz verdiniz. Ukrayna'yı alamazsınız. Çünkü Ukrayna'ya zaten Kırım bölgesini 54 senesinde Kruşçev kendi hediye etmiş. Savaşta bunlar çok yıprandı. Kruşçev burayı kendi hediye etmiş.